Merhaba arkadaşlar, Para Kazanma Çiftliği kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlere bugün son kez bir Solar Voltaik videosu çekmek istedim. <clears throat> Buradan aylardır aktif devam eden bir sistem. Gerçekten ben de bu kadar gideceğini düşünmüyordum. Buradan da bayağı bir çekim yaptım. Birazdan göstereceğim sizlere. Yeni katılacaklar ne yapmalı? İşte önceden biriktirenler, içeride bakiyesi olanlar ne yapmalı? Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar baştan söyleyeyim. Bu sistemler her zaman riskli biliyorsunuz. Ancak Solar Voltaik biraz daha gitti. Çok da yatırımcısı var. Ama tabii ki ne olacağı belli olmaz. Yanlış hatırlamıyorsam bir 5-6 aydır aktif. Biz de 5-6 aydır ödeme almaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada canlı destek kısmı da var. Buradan her türlü iletişime geçebiliyorsunuz. Şimdi yeni üye olacaklar için üye olduktan sonra karşınıza böyle bir arayüz çıkıyor arkadaşlar. Burada enerji kısmı var gördüğünüz gibi. Buradaki enerji kısmında pardon yatırım kısmı size 600 TL'lik bir bonus veriliyor. O 600 TL ile bundan 3 tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplam 64.8 TL ediyor. Hatta daha fazla da ediyor olabilir. Şimdi tam hatırlamıyorum. Çok zaman oldu. Bundan alabiliyorsunuz yatırım yapmadan. Ardından burada paylaş kısmı var gördüğünüz gibi. Bakın. Diyor ki A kişisi saatte 50 gelir elde ederse siz 7,5 TL kazanıyorsunuz diyor. Yani davet ettiğiniz her kişiden 7 gün sonra 8-9 TL, o birini davet ederse de 2 TL kazanıyorsunuz. Yani 10-15 arkadaşınızı davet ederek onların enerji panellerini kullandırarak, hatta onlar da birilerini davet ederse daha fazla 200 TL'ye yakın yatırımsız bir şekilde çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben baya baya bir yatırımsız çekim yaptım. Buna ilk başta müsaade ediyorlar. Ardından içeride bakiyesi bulunan arkadaşlar için eğer şöyle bir uyarı geliyorsa bakın göstereyim sizlere. Para çek kısmına gelelim. Hesap hareketlerine tıklayalım. Gördüğünüz gibi ben buradan 12.571 TL 200 TL yatırarak çektim. Şimdi hemen evet, danışmanınızla iletişime geçin uyarısı geliyorsa arkadaşlar 200 TL'lik bir yatırım yapıp bir tane enerji paneli almanız gerekiyor. Bu enerji panelini aldıktan sonra enerji paneli bittiğinde veya daha sonrasında hemen çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman çekimleri açıyorlar. Çekimler minimum 200 TL. Papara, işte normal banka hesabı, IBAN ya da USDT olarak çekebilirsiniz. 200 TL çekim yaparsanız 10 TL'lik bir kesinti oluyor. 300'de 285 gibi. Gördüğünüz gibi bunlar hep benim çektiklerim. Bakın bunlar hep danışmanınızla iletişime geçin hataları. Ardından 200 TL'lik bir depozito yaptım. Ve hesabıma yattı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle yaptığınızda yatıyor.
Burada dediğim gibi isteyen arkadaşlarımız arkadaşlarını davet ederek yatırımsız bir şekilde kazanç sağlayabilirler. Ama diyorum, tekrar söylüyorum, bunlar riskli sistemler. Bakın bir de 5-6 ay oldu. Yani yüklü bir şekilde buraya girilmez. Ancak arkadaş davet ederek güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Ya da içeride bakiyeniz varsa yatır çek yapabilirsiniz. Şu an çoğu kişi bunu kullanıyor. Bilginiz olsun. Buradan da çekimlere devam ediyoruz arkadaşlar. Enerji kısmına biraz göz atalım. Yatırım kısmına pardon. İşte 1000 TL'ye 151 TL kar, 3000'e 1134, 8000'e 3600 gibi böyle bir sürü enerji panelleri var. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Canlı destek kısmı 7/24 aktif. Zaten üye olduktan sonra size hemen bir danışman atıyor. Telegram veya WhatsApp'tan sizinle iletişime geçiyor, konuşuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Her türlü para yatırma videosu, çekme videosu, etkinlikler, hepsinin videoları da var. Canlı yayın da yapıyorlar. Şu an için aktif olarak devam ediyor. Ben linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İsteyen arkadaşlarımız oradan giriş sağlayabilir. Ama tekrar söylüyorum. Ben hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum. Özellikle Solar Voltaik için. Sizin kendi tercihiniz arkadaşlar. Ben tekrar son kez bir videosunu çekmek istedim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.